この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Merhabalar herkese. Öncelikle bugün on birinci bölümü incelemeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum herkese. Videolarımızı son yirmi sekiz günde izleyenlerin yüzde doksan dört nokta sekizinin abone olmayan kullanıcılar olduğunu gördük. Yani Türkiye'nin en büyük anime topluluğunun kanalı bu rakamı görmemeli. Önümüzdeki ay istatistiklerinde bu rakamı yüzde elli seviyesinde görmek istiyorum dostlar. Yani bunu da yapmayacaksanız bir şey demiyorum size. yüzde sıfır nokta sıfır sıfır bir megabit internetinizi ve zamanınızı bile yemez dostlar. Şu sağ altta abone ol simgesi var. Ona bir basıverin size zahmet. Bölüme geçmeden bu duyuruyu yapmak istedim çünkü kanalım ve videoların devamı için önemli. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyorum ve videoya geçiş yapıyorum. Gabi ve Falco'nun hapisten kaçmasıyla başlayan bölüm, Gabi'nin bir Paradis askerini hunharca öldürmesiyle devam ediyor. Hapisten kaçmak için bile bu kadar aşırıya kaçan Gabi'nin artık kontrolünü tamamen yitirdiğine şahit oluyoruz. Adamın kafasını tamamen soğukkanlılığını yitirmiş vaziyette ezen Gabi gerçekten tamamen delirmiş durumda. Zırhlı Titan için kapışan bu ikiliden de neden Falco'nun önde olduğunu bu bölümde çok çok daha iyi anlamış olduk. Gerçi Marley'lilere göre Gabi daha öndeydi Zırhlı Titan varisi için. Ancak böyle beklenmeyen olaylar ve duygular insanların gerçek doğasını açığa çıkarır ve bu açığa çıkmada da Falco'nun Gabi'ye göre çok daha soğukkanlı ve aklı başında hareket ettiğini görmüş olduk. Yani Zırhlı Devin varisi bu ikisi arasından seçilecekse bu kesinlikle Falco olmalı. Bunu bu bölümde kesinlikle görmüş olduk. En azından benim için bu böyle. Hapisten kaçan Gabi ve Falco, Sasha'nın ailesinin yetimhanesine sığınıyor mecburi olarak. Bu yetimhanede tabii ki Kraliçe Historia tarafından desteklenmekte. Gabi her ne kadar Eldiyalı şeytanlar diye adlandırdığı kişilerin yemeğini yemekten tiksinse de buna bir nebze de mecbur kalıyor. Ayrıca konuşma aralarında Hizuru'nun sadece Paradis'te çıkan bir maden olan buz taşını kullanarak bir araç üretmiş olduğunu gördük. Aracı göremedik ama uçan bir bot olduğunu kullanmış oldukları sözlerden anlayabiliyoruz. Bakalım bu aracı Paradisliler ne amaçla kullanacaklar? Bu bir savunma aracı mı olacak yoksa bir saldırı aracı mı olacak? Hep birlikte ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Hizuru'nun bu konuşmalarda da gürlemeye aşırı güvendiğini belirtmek gerek. Bence biraz fazla güveniyorlar ama güvenmekte de haksız sayılmazlar. Gürleme ne diye soran olursa duvarların içindeki binlerce devi kurucu titan gücüyle yönetmek ve bu gücü dünyaya karşı olası bir savaşta kullanmak olarak kısaca tanımlayabiliriz gürlemeyi.
Bu arada gözaltına alınmalar da üç bölümdür devam ediyor. Bu bölümde de Floch ve ekibinin gözaltına alınmış olduğunu gördük. Geçtiğimiz bölümlerde de Erena, Zeke ve Yelena'nın gözaltına alınmış olduğunu gördük. Floch ve ekibi, daha doğrusu ekibi değil de onun gibi düşünenler diyebiliriz bu gruba. Bunların gözaltına alındığını gördük. Gözaltına alınma nedenleri ise Eren'in gözaltına alındığı haberini halka sızdırmaları. Bu Eren'in gözaltına alındığı haberi de insanları ikiye bölmüş durumda. Erenciler ve Erenci olmayanlar diye halk ikiye bölünmüş durumda. Ancak halkın büyük bir kesiminin de Eren'i desteklediğini söylemek burada pek de yanlış olmaz. Eren'in şimdiye kadar Paradis Adası'nda sıradan halkı koruma çabaları ve onlara karşı iyi davranışları burada halkın Eren'in tarafını tutmasındaki en ağır basan sebeplerden bir tanesi ve Eren'i desteklemelerinin sebeplerinin ana nedenlerinden biri olarak bunu gösterebiliriz. Ayrıca bu bölümde ağırlıklı olarak Falco ve Gabi'nin etrafında döndüğü için genelde onları konuştuk ve konuşmaya da devam ediyoruz. Falco da biraz optimistik burada ve Marley halkının onları kurtarmaya geleceğini düşünmekte. Halbuki Marley halkının umurlarında bile değiller. Gabi ve Falco'nun sahte isimle geçici olarak konakladıkları yetimhanede Marley'li oldukları açığa çıkınca Gabi yine soğukkanlılığını kaybediyor ve aniden agresifleşiyor. Ancak Falco ve Sasha'nın kardeşi olayları tatlıya bağlıyor. Falco ve Gabi'nin Marley'li olduğunu da sadece Sasha'nın zamanında kurtardığı kardeşi anlıyor. Burada kardeşi diyorum ancak bu kız gerçekten Sasha'nın kardeşi değil. Sasha'nın zamanında Titan saldırısından kurtarmış olduğu bir kız çocuğu. Kız Sasha'ya One-chan dediği için ben de kardeşi olarak çeviriyorum sizlere. Yani Sasha'nın kesinlikle öz kardeşi değil bu çocuk. Bu çocuk daha sonra Falco ve Gabi'ye annesinin öldüğü yeri gösteriyor ve yarık ağız Falco gaza gelip askeri bilgileri aniden kıza açıklıyor. Yok efendim biz zamanında geldik bu adaya da her şey bir planın bir parçasıydı vesaire vesaire diye bir bir anlatmaya başlıyor. Kız da gayet doğal karşılıyor bu olayı ve Falco'ya dürüstlüğünden ötürü teşekkür ediyor. Bu kısımda biraz bana saçma geldi açıkçası. Ben olsam bana bunu diyen birini öldürürüm. Yani şimdi örnek olarak bir olay anlatacağım. Kendinizi burada o sarışın kızın yerine koymanızı istiyorum. Zamanında annenizi bir dev yemiş diri diri. Siz bir şekilde bu olaydan kurtulmuşsunuz ama aileniz darmadağın olmuş ve kendiniz de yetimhaneye düşmüşsünüz. Yıllar sonra salatalığın teki gelip aynen kanka ya biz adaya geldik devlerimizde ondan böyle oldu filan diyor. Ben olsam var ya o Falco'nun oraya leşini sererim yani. Kız ama hiçbir şey yapmıyor. Helal olsun. Teşekkür ediyor dürüstlüğü için. Yani bana da artık bir şey demek düşmüyor burada. Helal olsun yani, ne diyeyim. Siz olsanız ne yaparsınız yani? Ben demin dediğim gibi bilmiyorum, Falco'nun leşini falan oraya sermiştim yani.
Bölümün sonunda da Zeke'nin planının Marleyliler tarafından kısmen açığa çıktığını görüyoruz. Zeke'nin sadece uzuvlarını bulan Marleyliler bunun Zeke'nin kendisinin kaçışını örtbas etmek için bir tuzak olduğunu anlıyor ve onu hain ilan ediyor. Ayrıca Paradis Adası'na da altı ay içinde saldırmayı planladıklarını da görüyoruz After Credits sahnesinde. Ancak Reiner bu altı ayın çok uzun olduğunu ve hemen saldırılması gerektiğini söylüyor. Çünkü Reiner Zeke'yi tanıyor ve Zeke'nin mutlaka bu süreçte bir plan üreteceğini ve onların bir adım önüne geçeceğini düşünüyor. Bakalım haftaya nasıl bir bölüm göreceğiz. Bu bölüm Eren, Zeke ve Levi'yi pek fazla göremedik. Ben haftaya onlara daha fazla yer verileceğini düşünüyorum. Sizler de bölüm hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Haftaya yeni bir incelemede görüşmek üzere.
잠깐일지도 몰라. 우린 뭘 찾아서 헤매는 걸까? But I don't care, do it over and over. 내 세상 속에 너만 있으면 돼.